Yine bir işler çeviriyorsunuz, farkındayım. Ne yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama eninde sonunda öğreneceğim. Avukatım da bu işin peşinde. Bitireceğim sizi. Ne oldu, konuşsanıza. Bir şey diyemiyorsunuz tabii değil mi? Yüzünüz yok şimdi. Attığınız yalanların içinde ikiniz de kayboldunuz en sonunda. Ne o? Aklınız sıra çocuğumu benden geri alacaksınız ha?
Ertan,
Efendim Zeynep.
sen Selim'in senden olduğuna nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Nasıl emin oluyorum? Sen söyledin.
Tamam işte ya, elinde benim kuru sözümden başka hiçbir kanıt yok. Nasıl bu kadar eminsin?
İyi de niye böyle bir yalan atasın ki? Üstelik çocuğuna babalık yapan böyle bir adam varken.
Ama işte sorun da bu. Yani yalan değildi o.
Kafamı mı karıştırmaya çalışıyorsun sen benim ya?
Hayır hayır, inan bana kafanı karıştırmaya çalışmıyorum. Şu anda sana karşı çok samimiyim. Ee, Selim senden derken de samimiydim. Ama öyle değilmiş.
Ne diyorsun Zeynep sen? İyi misin?
Şunu diyorum yani o test sonuçları geldiğinde ben şok oldum. Şok. Ama işte sonra düşündüm. Hatırladım yani. Selim Jack'tenmiş.
Çek mi?
Jack. Jack benim e, Amerika'dan bir arkadaşım. Biz aynı kafede çalışıyorduk. O da Amerikalı. Böyle bir gece bu... <laughs> Neyse. Bir gece işte bir şeyler oldu. Ama yani ben de böyle şeyleri sadece dizilerde olur zannediyordum. Hani bir gecede çocuk mu olur falan derken... Öyleymiş demek ki, ondanmış işte Selim.
Yalan söylüyorsun sen şu anda.
Ben kocamın yanında böyle bir yalan söyleyip kendimi küçük duruma düşürecek kadar gerizekalı bir kadın mıyım Ertan? Ha? Yüzsüz müyüm ben?
O zaman... O zaman sen beni aldattın.
Ay aldattım aldatmadım. Ne önemi var Ertan bunun şu anda ha? Detay vereyim mi o dönemli?
Allah'ını seviyorsan Zeynep detay verme.
Sen ne biçim bir kadınmışsın be. Sen de ne biçim bir adamsın lan? Hanımım diye aldığın kadın Amerika'da ne haltlar karıştırmış. Midesiz.
Ne diyorsun lan sen benim karıma?
Ne oluyor ya? Ben sizinle yalnız konuşacağız demedim mi? Senin de hala ne işin var burada? Yürü git. Eceline mi susadın? Ne duyacağını duydun işte hadi.
Gidiyorum zaten. Ne işim olur burada? Şunlara bak. Çık be!
Hayatım sen de sakin ol. Uydurdum bir hikaye işte.
Zeynep, aslında ben beğenmedim bu hikayeyi.
Vallahi abla ben nefret ettim.
Bir, zaten bu hikayeyi duymamanız gerekiyordu. İki, istiyorsanız gidip anlatayım her şeyi Ertan'a, içiniz rahat etsin öyle mi?
Ay Zeynep'ciğim ben bayıldım. Vallahi sen ne kadar yeteneklisin ayol. Aa, Oscar'lık oyunculara taş çıkarır benim gelinim. Maşallah.
Niye gerçeği söylemedin?
Size kıyamadım.
Oğlum, kırmızıyı ver bakayım bana. Kırmızı hangisi?
Ay evet, evet anneciğim o doğru seçmiştin. Olsun, turuncu da yakın. Aşkım benim, aferin sana. Bak kırmızı bu. Bunu ver babaya. Aferin benim oğlum.
Zeynep, ben şimdi her şey bitti mi?
Galiba bitti.
Ben oğlumun gerçek babası mı oldum?
Fatih sen onun hep babasıydın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani o kadar tedirgindim ki. Nasıl korktuğumu biliyorsun. Şu an o kadar huzurluyum ki. Yani hayatımda ilk kez gerçek babasıymışım gibi hissediyorum. Yani öyleydim tabii ki de. Artık onu benden alacak kimse yok.
Ne güzel böyle hissetme. Sen hep huzurlu ol, tamam mı? Sen huzurlu olunca ben de huzurlu oluyorum çünkü.
Kafede Jack diye biri yoktu değil mi?
Fatih ya.
Yalnız gözümden kaçmadı değil. Benim yanımda iyi yetişmişsin. Sen de harika senaryolar yazıyorsun hayatım.
Hmm. Ama tabii benim senaryolarım içinde gerçek unsurlar var. Seninki gibi fantastik değil.
Lan!
Ya şaka yaptım.
Anne şaka mı yapıyor öyle?
Zeynep.
Hı.
Çok teşekkür ederim sana. İkimize de kıyamadığın için.
Aşkım, ben sana nasıl kıyabilirim ki? İsterse bütün dünya yalan olsun ama senin gözünden bir damla bile yaş akmasın. Kıyamam. Aşkım, gel babaya resim yapalım hadi. Evet bak bir sürü renkler var orada. Hadi gel.
Görüyorsun değil mi? Bana yaptıkları yanına kâr kaldı.
Öyle bir şey yok aşkım. Herkes ödemesi gereken bedeli ödeyecek.
Ya ne bedeli Cansu Allah aşkına ya. Bitti gitti işte bu kadar. Çocuk da benden değilmiş. O kadar vakit kaybı.
Ya yalan söyledilerse? Sonuçta bu onların en iyi yaptığı şey.
Ne demek istiyorsun?
Yani diyorum ki ben onların yaptığı hiçbir şeye inanmıyorum. Yalan söylüyorlar.
Vallahi bilmiyorum Cansu. Ben de artık neye inanacağımı şaşırdım.
Bana inan aşkım.
Nasıl bu kadar eminsin Cansu?
Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır diye bir laf var, bilir misin?
Yani sence şimdi
Yani diyorum ki bunların geçmişte yaptıklarına bakarsak bunlar kesin bir şeyler karıştırdılar. Ama ben de Cansu'ysam ben bunu ortaya çıkaracağım.
nasıl yapacaksın bunu?
Gözde Hanım hala bu işin peşinde. Ben de o da bu işin peşini bırakmaya niyetli değiliz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.